Allah'ım, borçlarımıza eda, dertlerimize deva, hastalıklarımıza şifa ihsan eyle. Allah'ım, borçlarımız var, bildiğimiz, bilmediğimiz, ödeme imkanımız olmayan. Ancak sen lütfedersen, yardım edersen ödeyebiliriz. Allah'ım, yardımlarını bizden esirgeme, borçlarımızı eda etme konusunda yar ve yardımcımız ol. Sıkıntılarımızı, dertlerimizi en iyi bilensin. Allah'ım, dertlerimize şifa verecek olan sensin. Dertlerimize deva ihsan eyle. Dertlerimizin ilacı sende. Allah'ım, hastalıklarımız var, hastalarımız var. Senin Şafi isminde şifaya ihtiyaçları var. Ancak sen şifa verirsin, şifanı üzerimizden eksik etme. Allah'ım, sen her şeye kadirsin. Bütün nimetlerini üzerimize sağanak sağanak yağdır. Bizi içinde bulunduğumuz sıkıntılardan sen ihsanınla, lütfunla kurtar Allah. Senin merhametin sonsuzdur Allah. Hatalarımız, günahlarımız çok Allah. Ancak bağışlayacak olan, affedecek olan, yardım edecek olan gene sensin. Gidecek başka kapımız yok Allah'ım. Yardımlarını bizden esirgeme. Bu sıkıntılarımızı gider Allah'ım. Sen bizi selamete erdir Allah'ım. Allah'ım, senin rahmetine, mağfiretine ihtiyacımız var. Muhtacız Allah'ım. Sen bizi bağışla, bizi iyilerle beraber haşret. Allah'ım, hak etmesek de senin merhametin sonsuz. Sen bizleri bağışla, sen bizleri affeyle. Lütfu, keremi bol Allah'ım. Yardımlarını bizden esirgeme. Sen her şeye kadirsin. Ancak bize sen yardım edersin. Muhtaçlığımız sana Allah'ım. İhtiyaçlarımızı gider ya Rabbi. Rızanı kazanarak Firdevs cennetine girmeyi, cemalini görmeyi bizlere nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.